Ey gidi Mart rüzgarı. Nasıl da düşürdün beni aşka. Ört pencereyi çengi kızı. Mevsimler değişti. Esen rüzgarlar başka. Sana öyle bir oyun oynayacağım ki bu kolye göğsünde alev alev yanacak. Alev alev. Seni çok sevdim Gül hayatım. Çok. Ama Halit Karadağ kapında kul köle edemeyeceksin. İşte bu kolye sana bunu öğretecek. Ve seni bana tıpış tıpış getirecek.
Hediye mi? Kimden gelmiş?
Halit Ağa'dan.
Ay bu Halit Ağa da kadından anlıyor vallahi. Sağ olsun.
Sana dileleni Gül Hayat'a.
Aferin kız. İyi bağlamışsın adamı kendine. İyi al. Al, kıskanmadık.
Halit Karadağ'da ne diye? Bu salak elinde Halit'i kıskanıyorum zannediyor ya.
Nazlı ile Selahattin evleniyorlarmış. Halit Ağa yarın akşam bizi düğüne davet etmiş.
Bize mi düğüne davet etmiş?
Evet.
Halit yine bir dolaplar çeviriyor ya abla. Dur bakalım.
Artık gidince anlayacağız bakalım dolap var mı yok mu?